Evet, herkese merhaba.
Hayır, aynı anda.
Aynı anda mı?
Evet.
Tamam. Bir, iki, üç.
Üç. Herkese merhaba.
Herkese merhaba. <laughs> Sezen'le biz bugün kes yapıştır etkinliği yapacağız. Yine böyle bir çıktı aldık. Böcekleri uygun yerlere yapıştıracağız. Şimdi önce bu küçük parçaları bir keselim. Sonra sen yapıştırıcıyla böyle doğru böceklere yapıştır. Olur mu Sezen'cim?
Hayır.
Tamam. Hadi o zaman keselim. Evet, böyle parçalarımızı kestik. Ee, şöyle koyalım parçalarımızı. bir, iki, üç ve dört. Sezen, önce bence şu resimlerdeki hayvanlara bir bakalım. Tanıyalım o hayvanları, tamam mı? Bu hayvanın adı ne mesela?
Oy böcek.
Evet. Peki bu?
Salyangoz.
Peki bu?
Ayı vız vız.
Bu?
Bilemedim.
Sanki bu da hmm, sinek gibi. Sinek olabilir mi?
Si evet, sinek.
Evet, tamam. Şimdi hadi bunları yapıştıralım. Uygun parçaları uygun böceklere koyalım.
Tamam.
Evet, hadi bakalım. Ne aldın sen eline?
Ee, oy böceğin kanatını.
Tamam, hadi bakalım. Onu bir yapıştır önce. Evet, Uğur böceğinin parçasını Sezen yapıştırdı. Ama sanki bir yanlışlık mı oldu orada? Çevirmemiz mi gerekiyor? Şöyle. Evet, şimdi oldu.
Evet.
Şimdi hangi parça yapıştırıyoruz acaba? Sineği mi aldın? Ne o? Salyangozu mu?
Evet.
Hadi bakalım, salyangozu yapıştır şimdi de. Evet, yapıştırıcıyı sürdü. Salyangozun da kabuğunu yapıştırdık. Tamam, ben düzelteyim istersen. Harika oldu. Şimdi sırada ne var?
Üçgen.
Arı vız vız üçgen.
Ayı vız vız üçgen.
Evet. Yapıştırıcı sürdün mü üçgene? Bravo. Aferin. Bu da üçgen şeklimiz. Dur ben tutayım. Yapıştırıcı olduğu için elin yapışıp kalıyor. Tamam. Şimdi ne kaldı? Sinek mi kaldı?
Evet.
Onu da yapıştır. O da kalp şeklindeymiş. Şekilleri öğrendik Sezen'le. Kalbini de yapıştıralım. Harika. Dur. Bıraksan şöyle düzeltelim. Evet Sezen, şimdi sen bana bu şekilleri bir söyle bakalım. Bu ne şekli?
Üçgen şekli.
Evet, bu
Daire şekli.
daire, bu
Sayı.
Kare.
Kare.
Bu?
Üçgen.
Bu da bu neydi?
Üçgen.
Hayır, üçgen değildi ki, bu kalp.
Kalp.
Kalp, üçgen, daire, kare. Evet. Bitirdik. Öğrendin mi şekilleri?
Öğrendim.
Tamam, harika.
Bir şey yok. Hayır.
Söyle bakalım.
Hayır. Hayır.
Bir sonraki etkinlikte <laughs> bir sonraki etkinlikte görüşürüz.
Neyse. Neyse.